Antalya'da uzun zaman sonra 3 kadın belediye başkanı aynı anda görev yapacak. Kentte yer alan 19 ilçenin 3'ünde belediye başkanlığı görevini yerine getirecek olan başkanlar Antalya'ya kadın eli değecek dedirtti. Antalya'nın Akseki ilçesinde CHP'li İlkay Akça, Korkuteli ilçesinde CHP'li Saniye Caran ve İbradı ilçesinde ise Cumhur İttifakı'nın adayı Hatice Sekmen oy çoğunluğunu sağlayarak ilçelerin belediye başkanı seçildi. Antalya'nın en küçük ilçesi olan İbradı ilçesinde ilk kez bir kadın belediye başkanı seçildi.
Hatice Sekmen.
2024 mahalli idari genel seçimlerinde kazanan Hatice Sekmen, 2019 yılında rakibi Serkan Küçükkuru'ya 87 oy farklı yenilmişti. Sandıkların %100 açıldığı Akseki ilçesindeki CHP'li İlkay Akça ise 3758 oy ve %46,35 oranla seçimi önde tamamlarken en yakın rakibi AK Partili İbrahim Özkan 3740 oy ve %46,13'te kaldı. Korkuteli ilçesinde ise Saniye Caran oyların %47,15'ini alarak sandıktan zaferle çıkmayı başaran isim oldu. Saniye Caran, eşi Hasan Can Caran'ın adaylığı ilçe seçim kuruluna takılınca gündeme gelmiştir. Rakiplerine göre daha geç seçim maratonuna başlayan Caran 915 oy farkla kazanarak Korkuteli'nin ilk kadın belediye başkanı seçildi. 3 kadın belediye başkanının görevlerine başlamaları ve icraatleri merakla bekleniyor.